Hocam günaydın. Fibromiyalji hastasıyım. Sürekli halsiz, yetkin, yorgun, enerjim düşük. Doktorlar de depresyon ilaçları veriyorlar. Depresyon. Ama hiç faydası yok. Omega üç aldı kullanmak istiyorum ama E P A, D H değerleri kaç olmalı? Omega üç, altı, dokuz hikaye. Fibromiyaljiyle hiç ilgisi yok. Harpago seti B kullanırsınız. Kiloluysanız B T, Harpago B normal kilodaysanız. Kiloluysanız Harpago B T. Tansiyonunuz düşükse Harpago C. Bazen bayanlarda düşük tansiyon sorunu oluyor. Omega üç altı dokuz ne yapacak? Ben anlamadım. Şimdi vatandaşın birisi, aa, klima doğru düz çalışmıyor. Bu sefer de şey oldu. Neyse. Bir poşet rica edebilirim. <laughs> Şimdi bir peçete rica edebilirim. Şimdi Fransa'da çok ağır kanser hastası. Buraya bizimle görüşmek için geldi. Fakat misafir olduğu yerde ev sahibi demiş ki falan profesör doktor, şey doçent doktor pardon. Çok büyük bir uzman, ona gidelim. O daha iyi bilir. İşte şöyledir, böyledir, öyledir falan filan. Almış götürmüşler adamcağızı hanımıyla beraber, çocuklarıyla beraber. O zat-ı muhterem Zevat Efendi Hazretlerine, doçent doktor. Neyse. Omega üç altı dokuz vermiş. Vitaminler, mineraller, kanserle hiç ilgisi olmayan şeyler vermiş. üç bin dört yüz lira parasını almış. Bir poşet. Doldurmuş o rastgele şeyler. Bir de muayene parası almış iki bin beş yüz lira. Oh maşallah. <laughs> beş bin altı bin lira parasını almış. Gitmeden önce bir de Gökçe'ye uğrayalım <laughs> demişler. Geldiler. E, hoş geldiniz. Dedi ki biz ya arkadaş bizi yanlış yere yöneldi falan yere gittik. Kıramadık. Ama o adam da bir sürü şey verdi. Ne olacak? Getir bir bakayım. Baktım aa, bunların kanserle hiç ilgisi yok ki. Ne yapacağız bunları? Götürün verin veya çöpe atın. Bir etkisi olmaz ki. E ne yapalım? E kullanın. Ama kullandıktan sonra üç dört aylık ürün vermiş. Bir faydasını görmeyeceksiniz. Tekrar geleceksiniz dedim. İsterseniz kullanın, isterseniz götürün verin, isterseniz çöpe atın. Bir faydası olmaz. Şimdi biz zerdeçal kapsülü üretiyoruz da içerisinde sadece zerdeçal mı var?
Lahana kabuğu ekstraktı. Şey pardon, lahana kabuğu demişim. Nar kabuğu ekstraktı. Punikik asit içerir. Punikik asit. B. Kansere karşı dünyada en etken madde. Lapaho içerir. Brezilya'da gül ağacı denilir. Bunun kabuğunun destilasyonu damıtılarak elde edilen özü. Kansere karşı. Artemisia annua peygamber süpürgesi kansere karşı Çin'de kansere karşı kullanılır. Madagaskar'da geçen koronaya karşı annua, Artemisia annua'yı korona üzerine test yaptılar. Yayınladılar. O çok etkiliymiş kansere karşı, şey, koronaya diye. Bizim yeni üretmiş olduğumuz üründe var. Vesaire vesaire. Yani hiç ilgisi olmayan şeylere vatandaşa vermiş, göndermiş. Ne oldu? Dört ay sonra vatandaş bizi aradı, dedi ki hiçbir faydası olmadı, hatta rahatsızlık ilerledi. Ne olacak? Ne olacak? Geleceksin tekrar. Doğru ürün kullanacaksın. Doçent doktor değil, bilgili demek değil ki. Şimdi Avrupa'daki doktorlar, tıp doktorları aynı zamanda bitki uzmanı. Yüzde sekseni fitoterapi uzmanı. Asya'daki doktorların hepsi. Çin'e gittim, bir buçuk milyar nüfusu var. Bütün doktorlar aynı zamanda fitoterapi uzmanı. Hindistan'da öyle. Endonezya, Malezya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos. Dünyada beş milyar insan kimyasal ilaç kullanmıyor. Çin'de eczaneye gittik Şanghay'da. Adama ilaç ismini soruyoruz, bilmiyor. Bakıyor böyle. Bu ne diyor? Mahsus soruyorum yani, baş ağrısı, diş ağrısı, karın içi, antibiyotik, antihistaminik vesaire vesaire. Hiç yok. Eczanede ne var? Bitkisel damlalar, drajeler, kapsüller var. Yok böyle bir şey. Evet, sadece Avrupa, Amerika, Avrupa'nın böyle arkasına takılmış vagon gibi giden bir Türkiye var. Her şey Avrupa'da iyi. Yok öyle bir şey. İşte bakıyoruz Amazon'da bizim üretmiş olduğumuz ürünün onda bir kalitesi yok. Ha, bir mesela şimdi şuradan bir nata bakayım. N D H. Evet, supplement. N D H. Yüzde kaç? La ilahe illallah. Gözünüz kör olsun diyeceğim. <laughs> yirmi beş miligram koymuş N D H. <laughs> yirmi beş miligram. Başka da bir şey yok. Sadece yirmi beş miligram N D H koymuş. Kaça satıyor?
Aa, satış fiyatı şu tarafta. otuz dokuz dol-, otuz dokuz dolar doksan dokuz sent. Kaç lira Türk lirasıyla? dört kere yedi yirmi sekiz. Yani iki yüz seksen lira. İçerisinde sadece yirmi beş miligram N D H var. Yani nikotin amit adenin dinükleotit. Bunun da N D H'nın iki türü var. N N A D plus, N A D H, N A D plus. Bu oksitlenmiş ha, pardon, bu oksitlenmiş hali aktif. Bu indirgenmiş hali pasif. Aktif, pasif. O da pasifini koymuş. Yani aktifi daha pahalı olduğu için N D H koymuş. Oh maşallah ne güzel. Ha, iyi ki formül de önümdeymiş. N D H, nikotin amit adenin dinükleotit. N A D plus üretiyoruz biz. Bir kilosu bunun hangi şura? Ha, pardon şurası. Bir kilosu bin beş yüz dolar. Bu nedenle bir kutusunu otuz beş liraya satıyoruz. Mecburuz. Bakalım başka firma ne yapmış. Siz de bakın. Bana da inanmıyorsanız şey, Google'da, Amazon'da var zaten bunların içeriği. Ha. Ne yazmış? N D H var falan filan demiş. Yüzde kaç? yirmi miligram ekstrak koymuş. N D H koymuş. Gerisi başka bir şey yok. Şimdi biz sadece yüz miligram N D H plus koymuyor. Bunda bize N D H koyuyor. Yani indirgenmiş. Biz oksitlenmişini yüksek. Artı elektron. Elektron oluyor, elektron oluyor. Bunun haricinde ne var? Sadece N D H yok. N A D, N A D plus yok. Efendim, üzüm çekirdeği ekstraktı. Japon poligonumu ekstraktı. Ee, ginkgo. Alfa lipoik asit. Çinko. Vesaire vesaire. Ha, geven. Hücre yenileyici. Geven. Kromozomların üç kısmındaki telomer Telomeri tamir edici, telomer enzimini. Telomer ne kadar kısalırsa o kadar tehlikeli. Üzerlik vesaire vesaire, yani birçok şey içeriyor. Yani bizde yüzde seksen etken madde içeriyor. Adamın üretmiş olduğunda yüzde iki etken madde içeriyor. Yüzde iki. Gerisi dolgu maddesi. Biz yüzde seksen etken madde, gerisi tabii ki yapışmaması için magnezyum, stearat, silisyum, dioksit vesaire vesaire koyuyoruz. Onlar ayrı. Evet, bir ürün daha bakalım Amazon'dan. Bu firma beş gram nad koymuş. beş miligram N D H koymuş. beş miligram. <laughs> beş miligram. Başka da bir şey yok. Geri kalan dolgu maddesi. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. İsmini de söylesem adamlar belki dava isterse dava açsın bakalım. İsmi neymiş bunun? N A D H Sur Sur Surke Naturals. Surke Naturals. Bakın ne koymuş adam içine? beş miligram. Biz yüz miligram koyuyoruz. Adam beş miligram koymuş. Kaç liraya satıyor? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. elli iki dolar kırk dokuz sent. Buyur. beş miligram etken madde var. Gerisi dolgu maddesi. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Neyse. Amerika'dan getirtiyorum ben diyor kapsüllerimi. Getirtti çöp. Çöp. beş miligram etken madde var içinde. beş miligram ne? yüz miligram ne? Artı bizimkinde diğer takviye edici ürünler var. Biz dünyada, Türkiye'de değil, dünyada tekiz. İnanmıyorsan bana bak. Sir, Sir, Cirque Naturals Enda firmanın ismi. Bakabilirsin. Hiç sorun değil. Evet, neyse. Hiçbir firmayı böyle eleştirmek şey değiliz ama sadece örnek veririz.